Biliyorum, sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakın ve arada uçurum, insanlar evler aramızda duvar gibi. Uyandım uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen, bayan nihayet, sen ölümüm kalımım, ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu biriyim aslında inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmişti sanki. Tek yanlı aşk kişi nasıl da aptallaştırıyor. Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki kar giderim bu kentten daha olmazsa sensizliğin bir adı olur bir anlamı olur belki inan belli etmem seni hiç rahatsız etmem son isteğimi de söyleyebilirim şimdi bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu yalvarırım onu okuma çarşamba günleri